Yesterday,
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda akşam saatlerindeyiz. Yani saat dört civarları. Video başlatıyorum çünkü Montreal'e ilk kar düşüyor arkadaşlar. Düştü daha doğrusu. Şu an yerde kar var. Ee, o yüzden ben de videoyu başlatmak istedim. Şu anda Ares, Arjin ve ben tabii ki de ormana geldik. Ee, yürüyüşümüzü yapacağız. Ve ben de şöyle sizler için güzel görüntüler almaya çalışıyorum. Çok güzel yağıyor. Böyle ince ince bir kar yağıyor. Evet, ormanda hiç kimse yok. Sadece şu ana kadar üç kişiyi gördük daha doğrusu. Hiç kimse yok derken normalde daha çok insan oluyordu. Bugün sadece üç kişiyi gördük. Ee, ve biziz. O yüzden Ares'i şu anda bıraktık. Serbest dolaşıyor. Çok seviyor. Ares biliyorsunuz asıl ana vatanı bu Labradorların, e, asıl ana vatanı burası. O yüzden soğuğa çok alışkın bir köpek. E, soğuğu çok seviyor. Zaten bunların e, şeylerinde e, genlerinde de yani avcılık var. Avcılıkla avcılıkta çok kullanılan köpekler. Özellikle bu e, Ares'in rengi yani e, çikolata rengi yani chocolate Labrador deniyor bunlara. E, onlar avcılıkta çok kullanılıyor. E, o yüzden soğuğa çok dayanıklı bir köpek cinsi. Kışın hiç şeyini, montu var, giydirmiyorum ama böyle çok eksi yirmi beş, eksi otuzlar olduğunda endişe ediyorum hasta olur falan diye. Aslında gerek yok, Arda kızıyor. Ben yine de o zamanlarda giydiriyor, giydiriyorum montunu. Ama onun dışında hiç giydirmiyorum. Şu anda aşırı mutlu, keyifli. Karı çok seviyor. Kar gördüğünde çok mutlu oluyor ve e, kar yiyor sürekli. Öyle şimdi biz de böyle yürüyoruz. Bakın montumun üstü bence biraz karla doldu diye düşünüyorum. Kolum ağrıdı. Arjin o kadar çok hızlı yürüyor ki önde. Ben ona yetişmek için nefes nefese kalıyorum. Ares de ikimizin ortasında bir bana bakıyor bir ona bakıyor. İkimizden de vazgeçemiyor. Oh. Öyle yani. Kar geldi artık. Kar çilesi başladı. İlk günler çok, ilk günler çok güzel oluyor tabii, görüntüler falan. Ama ben genelde ilk yağdığında böyle evde olup sabah uyandığımda işte pencereyi açtığımda o manzarayı gördüğümde çok mutlu oluyorum. Bugün böyle öğlen başladı yağmaya. Bu arada bu arada e, günlerden pazar, sanırım dokuz Kasım. Evet, dokuz Kasım bugün. Ve ilk karımızı gördük.
Uh, nefes nefeseyim şu an, böyle hızlı yürüyorum Arjin'e yetişmek için. Uzaktan göstereceğim size. Bakın Arjin nerede gidiyor, ben neredeyim? <laughs> Ares de nasıl poposunu sallaya sallaya gidiyor. Arjin aslında üşüdü biraz galiba, ince mi giyindi anlamadım, üşümüş. O yüzden <laughs> hızlı hızlı kendini eve atmaya çalışıyor şu anda. Çok güzel bir manzara değil mi? Bak şöyle de göstereyim. Şöyle upuzun bir yoldan geldik. Evet. Ares hadi koş, Arjin'e git. Hadi Arjin'e. Arkada bir tane köpek var, gözü onda kaldı. Bir şey olmaz, az önceki adam Arjin. Kızlar şimdi hızlı bir geçişle ertesi gündeyiz. Ee, dün biliyorsunuz kar yağdı. Ares'i götürmüştük hep birlikte. Acayip kar yağdı. Her taraf karla doldu. Hatta sonra yağmur yağdı falan. Ee, kötü olacaktı, yani buzlanma olacaktı. Allah'tan olmadı. Ve bir şekilde eridi karlar. Yani kalmadı pek kar. Şimdi de şöyle hazırlandım. Ee, Güven'le birlikte dışarıya çıkacağız. Güven evde. Birazcık dolaşacağız. Şu an tabi biraz geç oldu saat ama yine de çıkalım dedik. Güven şu anda Ares'i götürdü. Yürüyüşten gelecek ve biz çıkacağız. Önce A V M'ye uğrayacağız. Güven kendine bir şeyler almak istiyor. Ardından da birlikte yemek yiyip eve döneceğiz. Şöyle bir outfit giydim. Şu pantolonumu yeni almıştım. Daha ilk defa giyiyorum. Ben bu ara bu renklere taktım, bu kahverengiye. Evet, üzerine de bu kabanımı giyeceğim arkadaşlar. Altına da aglarımı, tazminlarımı giyeceğim. Bej rengi biliyorsunuz. Onlarla birlikte, onlarla birlikte güzel bir uyum olacağını düşünüyorum. Şöyle bunu da geçen sene Zara'dan almıştım. Çok severek giyiyorum. Çok kullanışlı, çok rahat. Ee, güzel yani, seviyorum. Şöyle bir outfit yaptım. Birazdan da çıkacağız.
Arkadaşlar bakın, kar yağışı başladı. Çok tatlı yağıyor.
Ya ne tatlısı ya.
<laughs> Çok tatlı.
Vallahi ya gözüm kapandı.
Yani şu anlık tatlı. Yemeğimizi yedik, çıktık, eve gideceğiz. Girerken hiçbir şey yoktu. Güllük gülistanlıktı hava. Bir çıktık aynen bu şekilde yani.
Resmen kar yağıyor ya.
Resmen.
Çok erken kar, kış geldi ya. Niye ya?
Çok erken oldu bu sefer Güven gerçekten.
Vallahi ya.
Daha bugün ayın onu.
Bir de bu kar kalkmaz artık ha.
Vallahi bu kar kalkmaz. Zor biraz.
Böyle olmaz ya.
Çok güzel ya. Ama şu an gerçekten güzel yağıyor. Sileceğimiz de yok. Daha arabaya silecekleri de koymadık.
Gelecek değil. Kar temizleyici.
Şey, kar temizleyicisi, pardon, silecek nedir ya? Kar temizleme fırçalarını da koymadık arabalara daha. Çünkü <laughs> beklemiyorduk. Sürpriz yaptı bu kar.
Nasıl ya?
Neyse ki çok şey yok Güven, bir şey olmaz.
Yok yok.
Hı hı. Şöyle arabanın üstü şu şekilde. Ay, üşüdüm.
Her zamanki yolundan nereye gidiyor?
Şeyden, otobandan.
Çekiyor.
Kızlar şimdi biz eve geldik ve size aldıklarımı göstereceğim. Kocacığımla güzel bir akşam geçirdik. Keyifliydi. Şöyle çok fazla bir şey almadık aslında. Şuraya koyayım. Ben de yere oturayım. Evet. Ben de şuraya oturayım. Şuraya mı koysam acaba ya? Yok, orada olmuyor. En aydınlık yer bu bölge olduğu için genelde burayı tercih ediyorum. Ee, çok bir şey almadık. Güven'e bir kazak aldık. Onu göstermeme gerek yok zaten. Pharmaprix'den kendime göz makyajı temizlemek için Bioderma'nın bu e, şeyini aldım. E, makyaj temizleme suyunu aldım. Dinamit'ten yine tabii ki de bir kahverengi klasiği. Şöyle bir üst aldım. Çok güzel, bakın böyle tiril tiril olanlar var ya, onlardan yani. Şöyle çok tatlı bir kahverengi. Benim pantolonumla hemen hemen aynı renk.
Ve aşık oldum. Ben biliyorsunuz şapka takmayı çok seviyorum. Bu rengi görünce atladım resmen. Bakın bir dakika takıp göstereceğim. Şöyle. Çok tatlı değil mi rengi? Resmen çok güzel bir rengi var. Bu senenin trend rengi olan, yani kahverengi de değil, sütlü kahve de değil, kiremit rengi mi desem. Çok güzel bir şapka. Ben genelde Dinamit'ten alıyorum bu şapkaları. Bende birçok rengi var. Siyah var, gri var, bej rengi var. Birkaç renk daha var, hatırlamıyorum. Açık mavi var galiba. Bunu görünce vuruldum arkadaşlar ve bu şapkayı da aldım. Kolyemi düzelteyim. Evet, bu şapkayı da aldım. Şöyle arada takarım bu mevsimde. Çok güzel oluyor çünkü. Ee, bir de ne aldık? Güvene bir şey aldık. Ee, tük diyoruz biz Fransızca bunlara. Bere. Ama tabii ki de ben de takacağım bunu. Bu arada mum da yaktım. Bakın burada mumum yanıyor. Arjin'in mumlarını yaktım. Çok güzel kokuyormuş. Ay şuradan indireyim ya. Şimdi diğer mumu ısıtmasın bu. Yok, altı soğukmuş. Şuraya koyayım. Çok güzel. Bisküvi kokusu var. Evet, dediğim gibi bunu ben de takacağım. Arjin dedi ben de takarım dedi. Güvene aldık sözde. Saçlarım dağıldı. Şöyle bir North Face'in beresini aldık. Siyah, düz siyah böyle. Bere takmayı da çok seviyorum biliyorsunuz. Bere de bende çok var. Hemen hemen her renk var yani. Böyle bir siyah aldık işte, bakalım hep birlikte ailecek kullanacağız. Öyle alışverişim bu kadardı. Başka bir şey almadık. Güvene bir kazak aldık. Onu da zaten dediğim gibi göstermeyeceğim. Bu şekildeydi. Şu bluzu bir giyip göstereyim size. İki dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet, bluzumu giydim. Bakın şöyle yakasını çok seviyorum. Bu tarz e, bluzları çok seviyorum. Şurada şöyle bırakacağım ve göstermeye çalışacağım size. Bir saniye. Evet, şöyle oldu. Bakın.
Çok tatlı bir kahverengi bluz. Tabii ki de bunu bu kahverengi pantolonumla giymeyeceğim. İkisi takım olarak almadım. Başka şeylerle değerlendireceğim. Böyle krem rengi. Kotla falan da çok güzel olur bence. Ama çok sevdiğim bir renk yani. Bu ara çok aşırı tercih ettiğim bir renk. Bu arada telefonumun ekran koruyucusunu da taktırdım. Çok şükür. Şu anda şarjda. Şarjı dolsun. E, ardından aktarımı yapacağım inşallah. Ve artık yeni telefonuma geçeceğim. Öyle şimdi ben şuraları bir toparlayayım. Güzel bir çay demleyeceğim ve e, kocişimle akşam keyif yapacağız. Şöyle telefonumu şarja taktım arkadaşlar, bakın. Az kalmış, dolmak üzere. Şöyle de bir şey aldım. Ee, kılıf. Şeffaf. Ben zaten şeffaf tercih ediyorum. Bakın şöyle gayet kibar, güzel, şeffaf bir kılıf aldım.
Bu şaka değil arkadaşlar. Bakar mısınız? Hiç durmadı. Kesinlikle bir on santim yağdı yani. Kesin. Şuna bakın. Şunun haline bakın. Havanın berbatlığı. Bütün gece de yağacakmış. Şaka gibi ya. Neyse. Artık ben de yatıyorum. Yarın görüşürüz.
Anne sen daha şey koymadın elini
Günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın. <laughs> Şuna bak. Yine muhteşem karlı bir sabah. Hepimiz hazırlandık ve yürüyüşe gidiyoruz. Güven, şu ağacı bir silkelesene, yazık dalı kırılacak ya. Hadi lütfen.
Bunun yaprakları niye dökülmedi?
Bilmiyorum ya. Çok fena ağırlık yapmış. Çocuklar orada otobüs bekliyorlar. Okula gidiyorlar.
Hep üstüne geldi ama.
Kafanı çeksene bir. İstersen gelirken yap. Şimdi ıslanma, boş ver, eve gelirken yap. <laughs> Tabii bu, bu işten en mutlusu Ares. Ay Allah'ım, çok mutlu şu anda. Üç kişi gittiğimiz için çok aşırı mutlu. <laughs> Bak bak. <laughs> Ares neler olmuş bugün burada? Evet, bu şekilde giyindik. Her tarafımızı sardık, sarmaladık. Şunlar da böyle ağız çevremizi koruyor, boğazımızı. Sadece boğaza geçirilen bir şey. Eldivenlerim burada, kalın kış eldivenlerimi aldım. Takmadım, çok soğuk değil. Hava iyi yani, şu an eksi iki derece. Çok çok böyle küçük küçük yağış devam ediyor ama bir iki saate kadar artık tamamen kesilir diye umut ediyorum. Hiç hava durumuna bakmadım. Acaba bugün yağacak mı? Yağmaz herhalde ya. Bu arada saat sekiz falan. Bakın bütün çocuklar. Çocuklarım da hep okul saatine denk geldi. Hepsi otobüs bekliyorlar. Şurada.
<laughs> Ares hemen şımarıyor. Hemen. Hemen şımarıyor, böyle ona doğru yöneliyor. Bak bak bak. <laughs> Evet, parkımız tamamen kapandı. İşte kar yağdıktan sonra buradaki durumlar böyle oluyor. Belediyeler çok güzel çalışıyor. Bakın yollarda hiç kar yok. Yolları sürekli sıyırıyorlar. İş arabaları. Yani trafik asla aksamıyor. Yaşam her zamanki gibi devam ediyor. Sadece, sadece çok dikkatli araba kullanmak gerekiyor. Kaymalar olabiliyor çünkü. İnanmıyorum ya. <laughs> Şuraya bak.
Saçlarım uzun değil, sorun bende orada.
Çok acayip yağmış. Aşırı. Hadi hadi. Bugün ormanda yürüyemeyeceğiz. O yüzden
Hele bir gidin gidin bakalım nasıl oluyor.
hadi gel.
Uzun değil. Hadi gel hadi.
Zorlu bir yürüyüşe başlamış bulunmaktayız. <laughs> Ares'e bak. Çok tatlı Ares. Bak bak bak. Ares! Hiç de giden yok vallahi. Sana söyleyeyim Güven, çok ıslanırsın ha.
Sen ne sanıyorsun ya?
Ben de ıslanıyorum, evet. Tabii karda yürümek de biraz zor oluyor. Öyle hızlı hızlı gidemiyoruz maalesef. Bu benim işime geldi. Güvenle Arjun'a yetişmek zorunda kalmıyorum en azından. Değil mi?
Nasıl durumlar?
Ha?
Bakın ne kadar güzel. Ve arkana bak.
Hı hı, gel bak.
Yürüyüşümüzü bitirdik. Şimdi, şimdi büyük iş arabaları temizlemek. Oo, <laughs> yazık ne kadar sarkmış gördün mü? Kırılırlar vallahi yazık. Çok yağmış, çok çok. Canım benim. Kurtardık seni, kurtardık.
Acaba diyorum bu alttakileri keselim mi Funda?
Ha?
Şunları.
O ikisi ne?
He?
Yok ya, bu sene de bir kalsın.
Şunlar, şunlar böyle hepsini.
Yok ya.
Şu ikisi yalnız kalsın.
Çok mu bu tarafa gelir diyorsun? Çirkin olur Güven. Yok yok, artık kesme. Hayır. O üstleri de silkeleyecek mi? No? Gerek var mı?
Nasıl yapayım artık?
Orta gövdeye, gövdeye vur. Şey, gövdeden salla.
Hep üstüme gelir.
Ha onunla ha. Ha öyle ha. Sanki yağmayacak ya başka. <laughs> Tamam yeter yeter. Sanki kar yağmayacakmış gibi davranıyoruz. Ares de burada. Ares de burada. <laughs>
Ya öyle de genel temizlik yapayım yani.
Ben diyorum ki arabaları artık çıkaralım kenara. Nadon gelirse bir daha uğraşmayalım. O da gelir.
Yer var mı?
Gelirse.
Yer var mı?
Şuraya işte bir tanesini.
Radon gelirse bizim şeyimiz yok.
Ne?
Çünkü ben yapmıyorum yine orayı.
Hı.
Ha, arabanınki yeni geldiği için üstünde kar yoktu.
Hmm. Ay kameram orada, <laughs> dikkat et.
Bunda arabalar çalıştır.
Şimdi artık keyif zamanı.
Bugün kahvelerimizi salonda içmeye karar verdik. Kocişim bugün evde çünkü. Şöyle biraz dışarıyı izleyerek içeceğiz. Gerçekten belim ağrıdı ya.
Mm. I won't get close to your heartache if you won't open your door. Mm. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back.
Kızlar biz biraz dışarıya çıktık. Güven, Arda ve ben bu sefer. Arjin gelmek istemedi. Dışarıda kahvaltı ettik, çekmedim çünkü hep aynı zaten kahvaltı yeri gittiğimiz. Ee, Royal Mount'a geldik. Birazcık bakınacağız. Belki bir şeyler alırız. Malum Christmas yaklaşıyor. Hediyeler falan bakacağız. Ağaçları da ışıklandırmışlar. Süslemişler yani, çok tatlı olmuş. Şu pijamalara bir bakacağım. Ne kadar? İki tanesi yirmi üç dolar. Chacun vingt-deux quatre-vingt-quinze?
Ok, quand vous prenez un, c'est trente-quatre quatre-vingt-quinze. Quand vous prenez deux, c'est vingt-six quatre-vingt-quinze chacun.
Hı hı.
Quand vous prenez trois, vingt-deux quatre-vingt-quinze chacun.
Aa, okey. C'est bon, merci.
Oui.
Okey. Üç tane alırsanız yirmi iki doksan beşe geliyor tanesi bunların. Pijamalara Arjin'le birlikte bakmaya karar verdim. O da seçsin, ben de seçeyim. Bir tane de Burcu'ya alırız. Şimdi bir dinamite göz atacağım. Evet, şimdi Zara'ya doğru gidiyorum. Buradaki Zara gerçekten çok güzel oluyor çünkü.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry.